Altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bütün düğünlerde yapılan yanlış. Ara ara konuşacağım, bozmayalım diye. bir, iki, üç. Böyle boş alan buldunuz mu arkaya yaslanıyorsunuz, yerinizi koruyun. Arkaya yaslanmayın, eller açılır. Ve oynamanız kötüleşir. Açılan ellerle oynayamazsınız. Bu size ait. Evet, öne doğru kapatıyorsunuz hemen. Gördüğünüz gibi düğünlerde böyle oynanıyor. Ne farkı var? Şimdi ben elini tuttuğum zaman, isminiz neydi? Hatice Hanım'ın elini tuttuğum zaman, evet devam devam aynı oyun. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç normal oyunu, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş. Böyle oynanmıyor mu düğünlerde, derneklerde böyle oynanıyor. Sonra ne yapıyorlar? İşlerinden geliyor. Değil mi? Kolları biraz yana alın. Başlayın sallama. dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başla sağa sola. Tamam. Evet. Şimdi bu oyun.
Evet, bayağı ilerlettim.
Bu.
Az yanlış yapıyorum artık.
Yapmazsınız.
Hocamın elinden tutması lazım.
Yok, o siz kendinize güveninizi kazanın. Öyle bir şey yok. Doğru bastıktan sonra
Yok yok. Önceden gelen bir alışkanlık vardı. Hep sağ ayağı atıyorum. Ben çok istiyordum onu.
biz onlara müdahale ederiz, biz onlara müdahale ederiz, yaparız.
Tamam. Düzelteceğiz.
Şimdi basit yolda yürüdüğünüz gibi yaptıktan sonra hiç kimse öğrenmemesi mümkün değil. Gördüğünüz gibi gittiğiniz her yerde şu anda oynarsınız. Herkes bu kadar oynuyor.
Ellerinizi de bırakmıyorum.
Alın elleri yana, sallayın aşağı, bitsin. Horon bu. Başka bir şey yapamazsınız ama biz bunu yapmayacağız. Şimdi yerimize geçiyoruz. Biz horonu horon gibi